Ne güzel seni sevmek böyle uzaktan ve seni düşünmek bir çocuk hevesiyle. Her sabah yeniden ezan sesiyle Müslüman Müslüman uyanan şehir. Bir Selçuklu nakışında seni bulmak ne güzel, ne güzel seni duymak bir ney sesinde. Şems-i Sivasi'nin mübarek türbesinde kandil kandil yanan şehir. Türkülerin, halayların çağırır beni uzaktan. Yüreğim hep mısmılırmak gibi tertemiz. Nerede çifte minaremiz, gök medresemiz? Sımsıcak dualarla maziyi anan şehir. Alacakaranlıkta yoksul kanılar, ağlar inim inim senin yerine. Tozlu sokaklarına, kerpiçten evlerine bakarak kendinden utanan şehir. Tozunla, toprağınla, yoksul kanılarınla, yılın altı ayında yağıp duran karınla ve soğuk sularınla, serin rüzgarlarınla gözümde tütüyorsun can şehir. Bir gün bir derviş gibi çıkıp gelirsem eğer, görürsem bir daha gönül gözüyle seni, anla bir rüzgar gibi yüreğimden geçeni ve sonra anam gibi sar beni sultan şehir. Ve sonra anam gibi sar beni sultan şehir.
Elimi beş yerinden dağladı beş parmağın, bağrımda dayanmadık bir yer bırakmadan git. Bir yarın göçtüğünü çöktüğünü bir dağın, görmemek istiyorsan ardına bakmadan git. Yavrusunun yoluna dalan bir dul bakışı, andırıyor ışıksız evimde pencereler, biraz yeşermek için beklesin artık kışı, çağlayansız yamaçlar, suyu dinmiş dereler.
Bir sarı yaprak gibi düştü gönlüm yoluna, buğulu gözlerimden geçmediğin gün olmaz. Benim kadar titremez hiçbir yiğit oğluna, hiçbir ana kızına bu kadar düşkün olmaz. Bin fersahtan duyarım kimle gülüştüğünü, alnından öz kardeşin öpse ben irkilirim. Değil ardına kimlerin düştüğünü, kimlerin rüyasına girdiğini bilirim.
Allah Allah.
Gözlerimi gün gibi kamaştıran yüzünü daha candan görürüm senden uzaklaşınca. Sararırsın dönüşte görünce öksüzünü, bir gelinlik kız olur aşkım senin yaşınca. Elimi beş yerinden dağladı beş parmağın, bağrımda da yanmadık bir yer bırakmadan git. Bir yarın göçtüğünü, çöktüğünü bir dağın, görmemek istiyorsan ardına bakmadan git. Yahut artık olan oldu bize, gelsen de bir gelmesen de, gelemeyiz biz yüz yüze, gelsen de bir gelmesen de. Hep kendini çektin naza, yok bahara yahut yaza, bıktım gayrı yaza yaza, gelsen de bir gelmesen de. Bir candır bu, bir andır bu, dağ taş değil insandır bu, giden gelmez bir handır bu, gelsen de bir, gelmesen de. Bulacağın bir boş kafes, kaldı ceset çıktı nefes. Nerede ocağın, nerede o ses, gelsen de bir, gelmesen de. Çocuk küçükken sevilir, ağaç yaş iken eğilir, demir tavında dövülür, gelsen de bir, gelmesen de. Serden geçti artık bitti, bu ayrılık cana yetti. O bir kuştu uçtu gitti, gelsen de bir, gelmesen de. Elimde sükutun nabzını dinle, dinle de gönlümü alıver gitsin. Saçlarımdan tutup kor gözlerinle, yaşlı gözlerime dalıver gitsin. Yürü gölgen seni uğurlamakta, küçülüp küçülüp kaybol Irak'ta. Yolu tam dönerken arkana bak da köşede bir lahza kalıver gitsin. Ümidim yılların seline düştü, saçının en titrek teline düştü. Kuru yaprak gibi eline düştü, istersen rüzgara salıver gitsin. Necip Fazıl merhum. Apansız uyanırsan gecenin bir yerinde, gözlerin uzun uzun karanlığa dalarsa, bir sıcaklık duyarsan üşüyen ellerinde ve saatler gecikmiş zamanları çalarsa, bil ki seni düşünüyorum. Gecelerden bir gece uyanırsan apansız, uzaklarda elemli garip bir kuş öterse, bir ceylan ağlıyorsa dağlarda yapayalnız ve bir gün kabrinde sarı çiçek biterse, bil ki seni düşünüyorum. Gurbet eli bizim için yaptılar, çatısını pek muntazam çattılar, ölüm ile ayrılığı tarttılar, elli dirhem fazla geldi ayrılık diyen adam. Gibi şiirlerle biz idameyi hayat ediyoruz, hasretimizi yaşıyoruz. Ağlayıp durma, beni de ağlatacaksın.
<laughs> Kusura bakma.
Ya Allah Allah. Ben çok ağlıyordum zaten o zaman. Hep ağlıyordum.
Ya ben çok dalga geçiyordum Dursun Ali.
Onca yıldır gurbet kahrı çekerken bir Sivas'ı, bir de, bir de seni özledim. Umutlar tükenip boynum bükerken bir Sivas'ı, bir de, bir de seni özledim. Ağlayıp da gözyaşlarım dökerken, hasretliğin, hasretliğin bu sinemi yakarken, gece gündüz, gece gündüz yollarına bakarken bir Sivas'ı, bir de, bir de seni özledim. Dereler çağlayıp sular akınca, güller açıp buram buram kokunca, gönderdiğin mektup gelmez olunca bir, bir Sivas'ı, bir de, bir de seni özledim. Bülbül gülün dallarına kondukça, bu yüreğim hasretinle yandıkça, sen sılada ben gurbette oldukça, bir Sivas'ı, bir de, bir de seni, seni özledim. Osman, gurbet elde uzun kalınca, aramıza karlı dağlar girince, hatırıma sevdiklerim gelince, bir, bir Sivas'ı, bir de, bir de seni, seni, seni özledim, seni özledim, özledim.